Öğretmenlere nöbet tutma talimatı Bölge İdare Mahkemesi tarafından durduruldu. Çorum Valiliği'nin öğretmenlerin haftanın bir günü derse girmeyip bütün gün nöbet tutmalarına yönelik talimatı doğrultusunda nöbet listelerinin hazırlanmasına dair işlemin iptali istemiyle açılan davada Bölge İdare Mahkemesi mevzuat hükümlerini aşacak şekilde tesis edilen işlemde hukuka uygunluk bulunmamaktadır diyerek yürütmenin durdurulmasına hükmetti. iki bin on sekiz öğretim yılı ikinci yarı yılında öğretmen nöbet çizelgelerinin valinin talimatı doğrultusunda düzenlenmesi istenmişti. Eğitim Bir Sen söz konusu işleme karşı açtığı davada ilköğretim kurumlarında görevli öğretmenlerin ne şekilde nöbet tutacağının mevzuatta ayrıntılı olarak düzenlendiği, nöbet görevinin öğretmenin temel yükümlülüğü olan ders anlatma göreviyle çelişmediği, söz konusu görevin fiilen okulun belli bir noktasında ifa edilmesi gereken bir niteliğinin bulunmadığı, nitekim mevzuatta da nöbetin tanımlanmadığı ve nöbetçi öğretmene ders verilmeyeceğine ilişkin bir hüküm de bulunmadığı görüldüğünden, mevzuat hükümlerini aşacak şekilde tesis edilen dava konusu işlemde hukuka uygunluk görülmediği gerekçesiyle işlemin yürütmesinin durdurulmasına karar verdi.